Beyler kızı gördünüz mü?
Hamburger yiyelim ya.
Kimine girelim mi? Adamsın.
Aa ben sizi nereden tanıyorum ya? Bir saniye Ha.
Oyuncuyum ben porno sektöründe.
Ay ya.
Ha, yok yok. Yok ay. Lan, kızın yanında öyle söylenir mi abi?
Yeter artık ya evlenelim ya da ben ayrılmak istiyorum.
Demo bitti diyorsun yani.
Ne?
Tam sürüm için lütfen satın al diyorsun ya. Aşkım nasıl yakışıklı olmuş mu?
Olmuşsun aşkım.
Doğru söyle.
Olmuşsun.
Çok yakışıklı olmuşsun diyeceksin. Doğru. Bu su faturası nedir ya? Ne oluyor? Ben evde yokken oturma odası gusül mü alıyor? Salonla birlikte su savaşı mı yapıyorlar? Ne oluyor?
Aşkım ne güzel altı saattir el eleyiz.
Hadi görüşürüz aşkım. Oha.
Hadi benim yerime takın yavrum.
Ben takarım.
Kaldım. Bu ödevler yapılacak. Sen söyle neden yapmadın?
Bak hocam, biz günde yedi kilometre yol gidiyoruz.
Of be, ne kadar çirkin bir adamsın.
Güzel düşün, güzel gör.
Oha harbiden oldu lan aa.
Demiştim değil mi?
Bilsin ki buradan elbet çıkacağım.
Ben beklerim seni.
Teneffüse kadar bekler misin?
Beklerim tabii.
Çocuğum önüne bak. Pardon, bir çikolatalı gofret alabilir miyim?
Ben de ben de ben de.
Ya ne oluyor be?
Beyler itmeyin beyler.
Ya.
Oğlum biraz ders.
Ya işim var işim.
Ben gideyim sizin yerinize okula.
Yok.
Ben
Gitsene. Al işte öldü. Hastanız kör oldu.
Göremiyorum.
İlk ben bildim.
Ben bu kızdan davacıkım hakim bey.
Ben seni ne yaptım?
Kalbimi çaldım vicdansız. İçine cin kaçmış.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Düşmedim ki ya.
Quizlere girdim, vizelere geldim hocam.
Ortalamama ettin.
Abi yanlar kalsın, üstleri al.
Tamam kardeş.
Really nigga?
Herkese iyi bayramlar. Hey, var mı lan bana yan bakan? Neyse onu bir şey ederiz sonra o zaman. Anatomiden anlar mısınız? Kaslardan anlar mısınız? Sizde bir doktor tipi var da.
Var mı?
Var ya.
Çok ballısın. Buradan üç tane sok götüm vereceğim. Bana mı yürüyorsun?
Elif nasılsın kızım?
İyiyim baba, sen nasılsın?
Elif nasılsın kızım?
İyiyim babacım. Hey.
Nasılsın kızım?
Baba ben iyiyim, beni bırak, sen nasılsın? Hiç sevmiyorum, çok fena. En sevdiğim komşum.
Yalan söyleme, arkamdan dedikodu yapmışsın sevmiyorum diye.
Dur bu kız. Tövbe estağfurullah. İyi günler, bana göre var mı?
Abla sana geri yetmiş beş en geçiyor.
doksan iki takıyorum.
Abla ben bakıyorum burada.
Hayatımda böyle bir kız ne görtem ter görmedim.
Zaten görsek alırız.
Ben de alırım ter. Hemen.
Elif bak mal kabul ediyorlarmış, acık sen gir içeri.
Geri zekalı.
Tamam mı hocam?
Hocam ben şuramı kaybettim.
O ses ne be? İki bin lira.
Merve versene. Ne diyorsun Berk, sapık mısın?
Buranı istedim ya, nefes atsın ha.
Sıfır beş otuz iki.
Et de vermediler.
Kaldık bu sene.
Ama! Aa, bunlar kırılmıyor bak bak. Hüseyin kaç!
Hiçbir şekilde geçmiyor mu?
Ne bileyim, belki böyle böyle yaparsan geçer.
Sibel'e bak, daha yeni ayrıldık, başka birini bulmuş. Siz ayrılalı altı sene oldu abi. Biliyorum. Ne utanmazlar var be. Kıskandır sana geri döner dedin. Ulan kıskandır dedim, git evlenme dedim. Ya abartmış.
Baba, baba.
Geliyorum oğlum bir saniye. Bari çocuk yapmasaydın. Tuğba beni durduk yere terk etti ya. Tuğçe demek istedin herhalde. He onda. Neden bizim şirket? Dört kelimeyle özetler misiniz? Şirketiniz çok güzel. Bence. İşe alındınız. Yes.
Abi yirmi lira verir misin?
Demin verdiğim yirmiyi ne yaptın?
Burada.
Al kırk lira borcun var.
kırk lira var lan!
Alo.
Alo abi, harika bir parti var, hemen gel.
Ya hiç uğraşamam ya, siz takılın.
Yalnız Sibel de burada.
Nerede lan? Attığım mesajların hepsini görmüş ama cevap vermiyor. Ne zamandır? İki haftadır. E WhatsApp'ı açık kalmıştır. Tabii ya. Türkiye'nin en büyük gölünü sormuşum, İnegöl yazmışsın. Bingöl'dü değil mi hocam? Adından da belli. Bin göl. Seninle gurur duyuyorum. Hayatım ben halı sahaya kaçıyorum.
E doğum günüm ne olacak?
Aa!
Ya.
Formamı almayı unuttum. Aa! Çaldıran Savaşı Osmanlı ile kimin arasında olmuştur diye sormuşum. Osmanlı ile düşmanın arasında olmuştur yazmışsın. Doğru değil mi? Yani azıcık doğru.